Arka ısınsız. Burada herkesin ayağı tutuluyor.
Geliyor abi. Fazla bakmayın. Geliyor geliyor.
Biraz hızlı olabilir mi ya? Sırası geldi.
Otomobil kullanıyor.
Yani genelde
İki tane duba var yan yana. O araya L park yapıyoruz.
Çıkalım geri. Adayı söyle, diğer adayı gelsin. Ali Özkaya değil mi?
İsmin İsmin karşısına bir imza.
Kabul et. Tamam. Parkur sabah izledim.
Ama şeymiş. Burayı görmüyorum şu an.
İsmim Keziban Durak Karakurt. Dalaman'da yaşıyorum. 26 yaşındayım. Tıbbi laboratuvar teknikeriyim. Buraya mülakat için burada bulunmaktayım. Evimizde parkur kurduk. Öyle bir çalışmamız oldu. Güzeldi parkur. Zorlayıcıydı bence biraz. Merdivende takıldım. <laughs> Kemer takıldı. Ama iyiydi. Güzeldi. İnşallah gerisine bakacağız artık. Parkuru tamamladığım için mutluyum. Zordu. Üzerimden büyük kalktı çok şükür. Çalıştığımın emeklerim karşılığını almayı istiyorum. Büyükşehir Belediyesi'nde çalışmayı çok istiyorum. Belediye başkanımıza da böyle bir imkan sunduğu için çok teşekkür ediyorum.
Ayşe Karakurt, gelinim için buradayım. Evde bir parkur hazırladık kendimizce. Gelinim orada yarıştı. Biz de ona destek olduk. Hayırlısı olur inşallah. Şimdi parkurumuzu tamamladık. Ama mülakata girecek şimdi. Sonuçlandığı zaman sonucu bekleyeceğiz. Hayırlısı olsun diyeceğiz. Tabii ki mutlu oluruz. Biz zaten Muğla'lıyız. Gelinimin de burada çalışmasından gurur duyarım. Muğla Belediyesi'ni zaten başarılı buluyoruz. Çalışmalarından dolayı başkanımıza teşekkür ediyoruz.
İsmim Özay Ören. Oğlumu mülakat için buraya geldim. Oğluma destek olmak için. Parkurları tamamladı. Evde de parkur yapmıştık. Çalıştık. Tüm adaylara başarılar diliyorum. Hayırlısı neyse olsun. Böyle bir imkan sunduğu için Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederim.
Ben Sinem Keskin, 29 yaşındayım. Aslında hemşireyim. Buraya mülakat için geldim. Süreç biraz zorluydu açıkçası. Çok fazla aşamadan geçtik. KPSS aşaması vardı. Tabii ki bir C sınıfı ehliyet almamız gerekiyordu. Daha sonra boy kilo bakıldı. Bu tarz aşamalardan geçtikten sonra bugün de spor mülakatı ve sözlü mülakatına geldik. Spor mülakatı zordu. Sözlü mülakatı bekliyoruz. Benim itfaiyeci olmak istememdeki en büyük sebep, ben 2003'teki Bingöl depreminde ilkokul 2. sınıfa gidiyordum ve evimiz yıkıldı, enkaz altında kaldı ve bizi itfaiye personeli çıkardı. O zamandan beri en büyük hayalim itfaiyeci olmaktı ya da insanlara yardım eden bir meslek yapmaktı. Bu yüzden hemşireliği seçmiştim. Ama Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiye alımını görünce en büyük hayalimi gerçekleştirmek için buna da başvurdum. Çok istiyorum. Ben Ahmet Aras'ı gerçekten çok seviyorum. Çünkü kendisi kadın istihdamına çok önem veren bir başkan. Özellikle Muğla'da yaptığı kadın istihdamı hakkındaki gelişmeler inanılmaz güzel. Burada Büyükşehir Belediyesi'nin otobüslerini bile daha çok kadınlar kullanıyor. Bu yüzden ben de daha çok erkek egemenliğin olduğu bu itfaiye mesleğinde var olmak istiyorum.
İsmim Nagihan, soy ismim Şahin. Eşim bugün itfaiye parkuruna katıldı. Mülakatına da şu an girmek üzere. Çok aşırı heyecanlıyız. Birlikte hazırlandık, aşamalardan geçtik. Şu an onun sonucunu bekliyoruz o şekilde. Süreç biraz zorlayıcıydı. Çünkü çalışma normalde şu anda sağlıkta çalışıyor. Bundan kaynaklı birazcık işte parkur için hazırlanamadık, yani o şekilde söyleyeyim. Diğer şeyler için bir tık daha hazırlanma şansımız oldu. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin de bu avantajı bize sağladığı için gerçekten teşekkür ediyorum.